Korktunuz mu? Yeni mikrofonum. He. Hadi o zaman. Bu video beş dakikasın beş dakika videomuzdan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bunu bir on yedi bin <clears throat> on yedi bin dört yüz kupa yapalım. Hadi başlayalım o zaman. Hadi. Hadi. Ka- hangi karakter seçeyim arkadaşlar? Seçin. Neyse tamam, siz seçmeyin. Ya mikrofon kayıyor. Mikrofon. Heh. Arkadaşlar. Şimdi ee, şuradan mağara arasını seçeyim. Mağara arasını seçiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Mağara arasında bul iyi gider. Bul. Bul. Hı. The best bull. The best bull. Devam. Yük kırmam gerek. Onun için şöyle kıralım. sekiz seviye bulla girdik hesaplaşmaya. Dur şurada Edgar'ı gördüm de. Korktu benden. Ah, korkmamış, git. Aa, aa, hayır. Altı kupa kaybettim. Ben normalde Brawl Stars oynarken böyleyim. Videoda olduğumu unutmuşum arkadaşlar. Ne yapıyorsun Jackie? It's up Jackie dozunu gel. Adam korktu benden. <laughs> Dörtlük oldum. İki vuruşa kırıyorum yükleri. Bu nasıl bir güçlük ya? Bir de maxlasam ta daha iyi olacak da. Vay vay vay. Dur. Aha, ne yapıyorsun? Adam güçlü çıktı.
Tamam, iki kupamı aldım. İki kupa yerine geldi. Hazırız kaptan. O zaman ben de. Dur, buradan seçmeyeceğim. O zaman ben de Stu seçerim. Dur, telif yiyeceğim. Telif yemek istemiyorum o yüzden. Oyna babam oyna. Ne yapıyorsunuz? Ya yanımda hiç yük çıkmadı. Yük istiyorum. Aa, kar. Gel buraya kar. Kar. Git. Aha yandı. Öldü. <laughs> Stu'yu bu kadar iyi oynadığımı biliyor muydunuz? Aa, şurada biri var. Rosa! Rosa git. Öldün ki Rosa. Şuradasın. Geliyor. Yine geliyor. Aa! Orada kaç yüklüsün? Yedi yüklü bo. Bo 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 bo. Bo git. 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 Alacağım mı? Lan alıyorum. Harbiden aldım. Yuh. Bu kadar da değil yani. İstemeden arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Ne yapıyorsun Jesse? Jesse Jesse. Hadi. Aha öldü. Oha. Yuh. Şoktayım. Şok şok şok. Dur, değiştirmeyeceğim. Ama nasıl aldım? Çok merak ediyorum. Shelly, pompacı Shelly. Gel buraya. Bana benzin doldur. Ben ya benzin. Aa, ay. Pompacı. Pompacı dedim ya. Pompacı. Aa, şuradakini alabilirim.
Edgar. Ne yapıyorsun kardeşim? Oy Dynamike. Çıldırmış olmalısın dostum. Dört kişi kaldık. Ay kaldı. Beni saymazsak üç kişi. Gel buraya kardeşim. Aa, aldı. Ama çok iyi oynadım. Rosen, Rosen. altı dakika mı? Daha üç maça girdim. altı dakika nasıl oldu? Aa, üstüme mi atlayacaksın sen? Ko he korktum he. Ama iki tane destansı sıkıştırmaz. İki tane şey de sıkıştırmaz yani. Hayır git. He tam üstüme atlarsa ultim doldu. He üstüme atlayacaksın sen değil mi? Değil mi? Üstüme mi atlayacaksın sen? He atlayacaksın he. Hiç beklemediğim bir anda atlayabilir. Git. Aksesuarlarını yiyeceğim ben seni. Göreceksin sen. Ha, evet atla hadi. Hadi atla. Ha, hadi. Hadi atla. Çok korktum. Evet korktum. Hem de çok korktum. Gel. Ya çok korktum. Hihi. Atlayacak dur. <laughs> Atlarsa böyle olacaktı işte. Oy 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 oy. Adam Surge almış. Dikkat edeyim. Surge'ü de iyi oynarım yani. Aa! Adamın sekiz yükü var. Adam geldi bana şöyle dedi. Adamıza. Niye direkt girdim? Hadi bir girelim. Oh yeah. Yeah, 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 yeah. Birincilik. Birincilik istiyorum. <clears throat> Atam. Ultim doldu, şu anda sıkıntı değil. Ne yapıyorsun El Primo? Bak şuradaki sahte. Kaç vuruyorsun karşım sen? Karşım. Karşım. Oy oy. Pompacı Şeli. Kaçın. Bu pompacı. Ay. Kaçın. Geliyor. Harbiden pompacı pompacı çıktı. Dur, o girdi mi? Gördü. Aa! Tam beşinci oldum. İki kupa geldi. İyi. Karakterini değiştireceğim. Ortaya şey atacağım. Dur yok ya. Yük almaya çalışırlarsa geriye fırlatacağım. Adamları trolleyeceğim. Trollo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 . Hadi o zaman devam. Orada bir tane Dynamike var. Brock git. Zombi. Ben seni yerim bak. Bak bir şey olmaz diyor. Bak. El Primo bir şey olmaz diyorsa olmaz. El Primo bir şey olmaz <clears throat> diyorsa olmaz. Gel buraya. Adam har adam harbiden bir şey olmadı. Dedi adam. Bir şey olmaz diye. Bir şey olmaz gan. Ya şu Brock beni oyunun sonuna kadar... Lan aa, unuttum, Brock duvar arkası vurabiliyordu. Kaçın. Dur ben seni burada sıkıştırmaz mıyım? Oha kaç vuruyorsun kardeşim? Aa! Dur vur da ultim de olsun gel. Hadi vur da ultim. Oha. Gıdım kaldı, kaç. Birazcık canım vur dolsun, öyle vur. Heh. Vur kardeşim. Vur vur. He? Çok iyi vurdun. Aferin. <laughs> Bu ne ya, adam sinirimi bozdu. Ya. Ta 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 ta. Tana tana. on bir dakika oldu. Ay on iki. Baksanıza. Ne yapıyorsun? Zıplayıver çekirge oldu. Dynamite. Ağlama! Sen üzülürsen ben de üzülürüm. Ah. Dondurdu beni. Kaçın. Oh, oy, mucize. Aa!
Altı kupa kaybettim. O zaman search. Search. You got juice. Yes party. Ben ne yapıyorum? Karakterlerimi seslendiriyorum. Kupamı kasıyorum.
Var ya Arda abi. Bak ben gireceğim.
Muhtar Search. Ortaya anca geldin.
Arka oda.
Kral karaktersin, seviliyorsun. Kimse gelmesin. Bunlar benim yüküm. Aha bir, iki, üç. Aha bu da dört vuruşluk. Oh! Tövbe tövbe. Adam beni gerçekten mezar yaptı. Arkadaşlar Brawl Stars'a girmediyseniz girin. Bedava mega kutular mı? Bedava rozetler mi? Yarın gidiyor. Mutlaka gelin. Otis mi alsam? Tabii ki Otis. Otis kral adam.
Arka odaya girelim mi?
Aha Lou. Lou. Lou da kraldır ama Otis kadar kral değildir. Ne yapıyorsun karşım? Ah, ah! Aldı beni, aldı. Ama olmaz. Ah! Arkadaşlar özür dilerim. Birazcık sinirlendim de. Aferin oğlum. Dur. El Primo'nun üstüne atlarsam kalkanı basarım. Piu piu piu. Pıs, pıs, pıs. Öyle vururum. Pıs, pıs, pıs. Aa, pompacı Shelly geliyor. Pompacı Shelly, pompacı. Pompacı, pompacı. Oo bak. İki tane yük verin bana. Tabii karşım. Gelme. Aa! Aa! Kupa falan kasmıyor. Bu video beş dakika gelsin. beş dakika videomuzdan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben gidip birazcık tuvalette ağlayacağım. Bay bay.